Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hamd Allah'a, salat ve selam Hazreti Muhammed'e, onun aline ve ashabına ve kıyamete denk bu kutlu yolu takip eden tüm Müslümanların üzerine Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi olsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu Rabbi vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Allahümme erinel hakka hakka verzukna vettibâ'a ve erinel batile batile verzukna veçtinâbe. Çok değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin rahmeti, bereketi, lütfu, keremi, ihsanı hepimizin ve hepinizin üzerine olsun. Göklerin ve yerin egemenliği kendisinde olan Allah Sübhane ve Teala hamdolsun. Göğü ve yeri elinde tutan alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. O Allah ki bizleri şirkin, küfrün içinden çıkarıp imanın ve tevhide ulaştıran Allah'a hamdolsun. yirmi birinci yüzyılda bizlere hidayeti nasip eden alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Göklerin ve yerlerin askerleri ondan başka hiç kimsenin bilmediği o Allah hamdolsun.
Bugün insanlık ne kadar aciz olduğunu, ne kadar da kendisini büyük gösterdiğini hepimiz müşahede ediyor ve hepimiz görmekteyiz. Dünya ve dünya dünyada süper güç olduğunu iddia eden insanlar ve ben yeryüzünün egemenlik gücü benim elimdedir. Dilediğine zulmettiği zaman, dilediğini öldürdüğü zaman, dilediğine adaletsizlik yaptığı zaman insanlar, bir kısım insanlar bir başka coğrafyada açlık tehlikesiyle ölürken bir başka bölgede insanlar çok fazla tükettiklerinden dolayı vefat ediyorlardı. Her gün binlerce mazlumun bombalarla öldürüldüğünü müşahede ediyorduk. Dünya sessiz bir şekilde bu olayları izlerken, dünya insanları bunlar kendilerine değmediği, dokunmadığından dolayı insanlık sessizlikte sessizce izliyordu. Düşünmüyorlardı ki öyle bir musibet geldiği zaman sessizlere de dokunabileceğini. Hepimiz bu dünyada yaşıyoruz. Bu dünyanın bir diğer tarafında bir kısım insanlara haksızlık, zulüm yapılırken, seslerini çıkarmaları gerekirken insanlık sessizliğe büründü. Ceberrut yönetimler, zalim yönetimler, haşa ve kella bir ben yaratmadım diyorlardı. Egemenlik benim hakkımdır diyordu. Güneşi, ayı yaratan, alemlerin Rabbi olan Allah'tan egemenlik hakkını ondan gasp etmek istiyorlardı. Milyonlarca insan sürüsünü de peşlerine takmışlardı. Egemenlik kayıtsız, şartsız halkındır diyorlardı. Gören de halk şifa dağıtabiliyor. Gören de halk rızık verebiliyor. Gören de halk yaratmaya muktedirdir. Gören de halk dileyince yağmur yağdırabiliyor. Gören de halk öldürüp ve diritiyor. O kadar zalimleşmişlerdi ki Allah'a bizim işlerimize sen karışma diyorlardı. Sen kendi işine bak demeye getirdiler işi. O kadar ileriye götürdüler ki bizler bunları uyarırken yapmayın, etmeyin derken onlar azmışlardı, haddini, sınırlarını korumuyorlardı. Yerin ve göğün, göğün sahibi Allah ise Allah'ın egemenlik ve kanunları geçmeli bu dünyada. Onun dışındaki bütün kanunlar zulüm düzeninden başka hiçbir şey değildir. İnsanlar sömürülürler, insanlar köleleştirirler, insanlar köle ruhlu, köle, köle zihniyetine büründürülürler, büründürülürler. Bir robot halinde insanlar yaşatılmak istenirler. Ev, iş arası bir hayat. Boş vaktini işte kendileri için stadyumlar oluşturdukları, uyuşturucu, uyuşturma yerleri, kahveler, ne biliyorum böyle boş şey, boş mekanlar, boş yerler insanlara yönlendiriyor. Boş dizi filmlerle insanlara hayat budur getiriyorlardı. Oysa bilmiyorlardı ki bu kainatın bir sahibi olduğunu ve bu kainatı yaratan Allah Subhane ve Teala'nın olduğunu unutmuşlardı. Allah depremlerle insanları uyarıyor. İnsanlar doğal afet diye geçindiriyorlar. Fay hatlarında sıkıntı varmış efendim şöyle böyle derken Allah Subhane ve Teala çekirgeleri insanlara yolluyor. Efendim yine doğal işte işte bir kısım yerde dünyanın dengesi bozulmuş efendim işte bilmiyorum. Dünyanın dengesini kim bozuyor peki? Dünyanın dengesini siz bozuyorsunuz. İnsanlar bozuyor dünyanın dengesini. Allah yeryüzündeki zulüm, haksızlıklar olunca Allah Subhane ve Teala bu kadar güçlü olan orduları, teknolojik, tıbbi donanmalarına rağmen çok kısa bir süre içinde hepsi iflas etti kardeşlerim. O kadar insanlar kendi gözü, güçlü, kendileri gözlerinde büyütmüşlerdi bunları. Yani fayda ve zarar yalnızca sanki onlar verebiliyorlardı. İnsanlar şu an nedir peki? İnsanlar şu an aciz kaldılar. İnsanlar şu an Allah'tan istiyorlar. Peki Allah size şifa verirse, peki Allah size şifa gönderirse diyecek misiniz Allah'ım biz senin egemenliğine tabi olduk. Sen biz hastalandığımız zaman sen bize şifa veriyordun diyecek miyiz? Diyebilecek miyiz? Yine naralar atacak mıyız meydanlarda? Egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir naraları, safsatalarını, haddimizi Rabbimizin karşısında bilecek miyiz? Ya da biz diyecek miyiz ki egemenlik kayıtsız, şartsız Allah'ın mı? Allah'ındır diyebilecek miyiz? Diyebilecek miyiz Allah'ım biz senin kanunlarına boyun eğdik? Bu insanlar öyle azdılar ki kardeşlerim, öyle haddini aştılar ki biz Allah'ın dinini, Allah'ın kitabını bunlara anlatırken gidin, bunların dindarları dahil olmak üzere, bunların bizim gibi sakalları olmak üzere dediler ki efendim siz bu kafayla yaşayamazsınız. Efendim gidin kendinize dağda yaşayın. Gidin çölde yaşayın kendinize. Siz bu kafayla dünyada yaşayamazsınız demeye getirdiler bizleri. Biz Allah'ın arzında Allah'ın dediği olmalı mücadelesini veriyoruz. Allah'ın arzında, Allah'ın kanunlarının dışında hiçbir kanun kabul etmiyoruz. Bunu dile getiren bir kısım insanları zindanlara doldurdular. Bunlar Allah Subhanahu ve Teala'nın ayetlerine tahammül bile edemiyorlar kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala'nın dünyasında Allah'a iman edenlere dünyayı zindan ettiğiniz zaman bunun sizin yanınıza kar mı kalacağını düşünüyordunuz? Bu dünyada zillet olacak. Ahirette ise ebedi bir hayat sizler için vardır. Sizin Allah'tan başka yardımcınız orada olmayacak. Kendisine güvendikleriniz size fayda vermeyecek. Orada müşriklerin, kafirlerin, münafıkların kalacağı yer ebediyen bir cehennemdir. Peki kardeşlerim, bu musibetler karşısında, bu musibetler karşısında insanlar acizliklerini ifade ediyorlar mı? Biz Allah'a döneceğiz diyorlar mı? Biz Allah'ım biz nasihat aldık. İman edenler nasihatlerini, hadlerini öğrendiler. Maalesef haddini bilmeyen tağuti düzenler, haddini bilmeyen müşrikler, haddini bilmeyen kafirler ise azmalarının peşindedirler.
Allah Azze ve Celle istediği zaman suyunu çeker. Kimse su getirebilir. Allah dilerse sizi yerin dibine geçirir. Kimse kurtarabilir? Size fayda ve zarar verdiğine inandığınız kişi, kurum, kuruluşlar size fayda veremezler. Çok değerli kardeşler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle buyuruyor. Bütün insanlar toplansalar bir araya, sana fayda vermek isteseler, sana zarar vermek isteseler, Allah dilemedikçe onlar sana zarar, sana zarar veremezler. Bütün insanlar yine toplansalar, bütün güçlerini birleştirseler, sana fayda vermek isteseler, Allah dilemedikçe onlar sana fayda asla veremezler. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Muhakkak ki Allah her şeye kadirdir, gücü yetendir, muktedir olandır. Biz öyle iman etmişiz. O bir şeye murad et dedi, murad dilediği zaman o iş hemen oluverir. Yeryüzünde hiçbir şey Allah'tan habersiz hareket etmiyor. Hiçbir şey Allah'tan uzaklaşmıyor. Her şey Allah'ın emrindedir. Çok emniyetteydik, çok güvendeydik. Allah Subhanahu ve Teala demiyor mu? Elem tere keyfe feale rabbuke bi ashabil elem tere keyfe rabbuke bi ashabil fil. Görmedin mi Allah'ın ashab-ı fiili, ashab-ı filin başına nelerin getirdiğini? Görmedin mi haddi aşanların başına nelerin geldiğini? Adın, Semud'un, Lut'un, Firavun'un, Fira, Nemrud'un başlarına nelerin geldiğini görmedik mi? Okumadık mı? Bilmiyor muyduk sanki? Onların başına gelen şeylerin bizden uzak olduğunu düşünüyorduk. Onların helak olduğu gibi bizim helak olamayacağımızı biz düşünüyorduk. Emin olun kardeşlerim, ya Allah'a topyekün iman edeceğiz, ya Allah'a topyekün, topyekün teslim olacağız, bütün olarak teslim olacağız, ya da da bekleyin. Allah bu uyarılar neticesinde insanlara merhametiyle halen, merhametiyle muamele ediyor.
Bunlar da önce gerçekleşmişti. Bir toplumun helak olmadan önce alametleri, nişaneleridir bunlar. Uyarılardır bunlar. Haddini aşan insanlar, geçmiş kavimler, Allah Azze ve Celle Firavun'a şu mucizeleri, Firavun kavmi, Firavun ve kavmine uyarılar mahiyetinde bazı ayetler göndermişti. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ مِنَ الدَّمِّ آيَاتٍ مُفَصَّلَاتٍ فَاسْتَكْبَرُوا وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ, onlara başlarına tufanı indirdik. وَالْجَرَادَ, çekirge, وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالْقُمَّلَ haşerat, وَالدَّفَادِعَ kurbağalar, وَالدَّمَ kan, ayatin ayetlerdir, mufassalatin mufass ayrı ayrı ayetlerdir. Mufa Bunlar ayrı ayrı ayetlerdir. Allah Subhanahu ve Teala kavmin uyarılması mahiyetinde. Festekberu, bunları gördükleri halde ne yaptılar? Festekberu, istikbar ettiler, büyüklük tasladılar. Ve kânû kavmen mücrimin. Onlar da günahkar bir kavim oldular. Yani Allah'a dönenler olmadılar. Yani Allah Subhanahu ve Teala'nın emirlerine itaat etmediler. Geçmişin, geçmişte Allah Subhanahu ve Teala rahmet olarak insanları uyarması neticesinde insanlar ya Allah Azze ve Celle'nin kitabına göre hayat takdim edecekler ya da yeryüzünde zelil, zillet, zelil bir hayat yaşayacaklar. Allah'tan temenni ediyoruz ki Allah Subhanahu ve Teala'dan bunları, bu zalimleri El-Kahhar olan ismiyle kahretsin. Mazlumları kurtarsın. Onlar Allah'ın dinini, onlar Müslümanlara nasıl ki yeryüzünü zindan ettilerse, nasıl ki yeryüzünü yaşanılmaz hale getirdilerse, Allah'tan temenni ediyoruz ki Allah'ım zalimleri kahru perişan eyle. Onları kendi içlerinden vur. Allah'ım bütün güç senin elindedir. Biz buna iman etmişiz. Ve sen her şey senin elinde olduğu gibi sen dilediğini aziz, dilediğini zelil etmeye gücü olan sensin.
Tüm insanlar görünmeyen bir şey kardeşlerim. Yani yakalayıp hapsedemiyorsun ha. Öyle güçlü, öyle kuvvetli bir Rabbimiz vardır. Onun için onun ayetlerinin karşısında ne yapmak lazım? Acizliğimizi, haddimizi biliyor olmamız lazım. Bu ayetlerden ders çıkaran insanlardan Allah Azze ve Celle bizleri eylesin. Enilhamdülillah.